Nasrettin Hoca Türbesi'nden bir altı yüz metre kadar yürüdüm. Tarihi Arasta Çarşısı'na geldim. Bugün pazar olduğu için her yer kapalı. Hiçbir şey göremiyoruz ama biz dükkanlara alalım diyorum. Şurada bir sanırım cami var. Şeye benziyor, Kula çarşısına benziyor aynı aslında. Kula'da da biliyorsunuz çarşı aynı bu şekilde. Küçücük soba. Şunlardan bir tane istiyorum ben ama çok güzel. Şunlar çok güzel. Bazı dükkanlar açık. Aslında. Helvacılar var burada. Akşehir'in peynir baklavası meşhurmuş. Burada tahin helvacılar var. Peynir var. Akşehir'in bükmesi e, bu haşhaşlı, bu kuş ne demişti?
Haşhaşlı soda. Bu da yağlı kuşlu. Yağlı kuşlu.
Yağlı kuşlu.
Aynen Akşehir'de yağlı kuş derler buna.
Yağlı kuşlu. Allah Allah, çok değişik.
Bu da tahinli.
Bu da tahinli.
Evet.
Çok güzel. Tahin hamurun içinde herhalde değil mi?
Evet, hamurun içinde. Şunlarda da tırnak pidesi var. Kebap pidesi.
Kebap pidesi. Oo, çok güzel. Burada peynirli pide de var.
Dur şey tabak getirdim. Şu yağdan bir şey etsene sen ben
Odun ateşinde.
Tamam abi, ayarlayayım.
getiririm.
Peynirli pide muhteşem gözüküyor.
Evet abi.
Sırf bükme için Afyon'a <laughs> gidecektim. Afyon'a gitmeye gerek yok. Bir de bunlar daha büyük büyük, daha güzel. Daha tok.
Pide hamurlar.
yüzüncü yıl pide fırını burası.
Ya motoru bir şey
<laughs>
Bura zobacılar, ayakkabıcılar, elbiseciler. Tamir görmüş bu mescit. Bir de işte dört beş sene evvel gördüm.
Burası Sobacılar Çarşısı meşhur.
Evet.
Siz ne yapıyorsunuz? Ha, borunun takılacağı şey değil mi herhalde?
İçine evet.
Bu artık yeni moda çıktı galiba. Böyle bir şey yok daha önceden.
Yok, zoba sikesi abla. Üstüne takılıyoruz. Tavanlar erimesin diye.
Zoba mı?
Evet. Zobanın sikesi.
Soba. <laughs> Ha, zo <laughs>
Zoba sikesi diye geçiyor bu. Bunlar
Soba değil. Zoba, Zobacılar Çarşısı burası. Ay at gördüm. Yazık, at çok kötü olmuş ama. Bana poz veriyor. Ay. Odunları yığmışlar, ne güzel.